Merhaba, ben Emlak Konut Mimar Sinan Anadolu Lisesi öğrencisi Ece Salih Çap. Benim konum yollardan yeşil elektrik üretimi. Projemin amacı yüzeyine gömülecek ve geçen taşıtlardan kaynaklanan titreşimleri elektrik enerjisine dönüştürecek akıllı malzemeler, piezoelektrik, özellikle seramikler yardımıyla yolların ışıklandırılması sağlanabilir. Projenin yönetimi. Piezoelektrik teknolojisi sayesinde üçgen panellerin yerleştirildiği yollar araçların ilerlemesi ve insanların yürümesiyle birlikte elektrik üretmeye başlıyor. Bu sistem vasıtasıyla üretilen elektrik ise tahmin edilebileceği üzere doğrudan yolların aydınlatmalarında kullanılıyor veya depolanabiliyor. Piezoelektrik olaylarını günlük hayattaki kullanımı çakmaklar, mikrofonlar, kulaklıklar ve çocukların giydiği ışıklı spor ayakkabılarda görebiliriz. Bunu trafiğin yoğunluğu olan yollarda uygulayabilirsek güzel sonuçlar elde edilecektir. Ve son adım beklenen sonuç. Ülke genelinde trafiğin yoğun olduğu yerlerde yapılacak sistem ile hem yeşil enerji elde edilir hem de ülke ekonomisine katkı sağlanmış olunur. Tasarladığımız görselde ifade ettiğimiz üzere malzemenin tüm boyutu üzerinde voltaj potansiyeli vardır. İki metal plaka piezoelektrik malzemeyi sarar. Bu metal plakalar voltaj oluşturan yükleri toplar. Bu sayede piezoelektrik etkili bir minyatür pil gibi davranır.